He. Bilmiyorum ki, bakayım ya ne yapacağız biz de. Dur lan dur dur dur. on, yirmi, otuz beş, kırk beş, elli bir savunma geldi lan küpeye. Hey, Granny küpeye son atıyordum ya. Çanta yapacı da var ama ya. Hay anasını. <laughs> Ne yapayım lan? Oğlum elli bir savunma geldi lan ciddi. Lan vallahi lan niye yalan söylüyorsun? Manyak mısın amına koyayım? <laughs> Neredesin? Gel göstereyim. C birdeyim. Mouse'un pili bitti ya. <laughs> Şimdi bir dizi daha atalım. Bence bu sefer artık birisi geçer yani herhalde. Eşek değil o kadar da. Çok yandı kitapsız ya. seksen dokuz. İleri git bakayım. Bu sefer de doksan beş üstü gelsin öyle deneyelim madem ya. Demin yüz geldi geçti. Kaç, kaç kere? Aa, yüz geldi lan ya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bekletelim basalım. Amına koyayım. Şu kalkanı dokuz yaptık. Bir elemanı ekleyelim bakalım. Şu beş altı mı altı yedi midir nedir?
Yüzde kırk. Kaç veriyor? Bu ekleme de yani sanırsam benim yok genelde ama dur bakalım. Ekledik gitti. Şimdi hızlandırıcı var mı acaba?
Nerede bu bizim Safir abi? Lan. Heh. Ha, bunu da uygun almıştım öyle. Ondan burada bekliyorum. Güzel. Sorun yok. Yine sorun yok. Ya böyle yok totemdir, yok motemdir. Bazen eski kafalı olabiliyorum böyle. Haydan gider, huya gider. İstersen yedide yedi ol yani. Safir safirdir. Sen de git. Şimdi çoğu kişi kızılır bunlara niye aldın? Beş efsunda itemler atılır mı? Ufak da olsa satabilirdin. E zaten ben atmak için aldım yani. altıda altıda var bak işte. Neredeymiş? Bana bak safası bilmem ne bilmem ne. Hiç de saymadım yani geçti mi geçmedi mi. Lan bu piç kaldı. Neyse dur bakalım. Şimdi bir tanesi bizde vardı. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir kârdayız. Ben buraya yüz dört won para verdim. Videoyu açmayı unutmuşum. Biraz daha aldım. Öbür paralarla da aldım. Ya, totalde hesapladım buradan ıvırını zıvırını falan filan. En kötü yüz elli beş won para çıkıyor. yüz altmış, yüz elli altı won diyelim. Her türlü kârda oluyorum. yüz kırk won'la başladım ben buna. Bu bir taneye saymadan bile. Benim ayrıca bundan
E şimdi aradan bir gün mü geçti, iki gün mü oldu ya? Bir gün geçti. Bir gün oyuna girmedim. E bunlar da eklenmişti herhalde. Kanama kaldı. Yine sonuçta geçti. Bunu da sen eklemiştik. Bu da eklenmiş. E P gelmiş. Şimdi bu bilezik bundaydı. Bileziğin ismini böyle. Şimdi şunu da hemen ekleyelim şunu ıvırtısını. Ekle gitsin. Ekledi. Bundan kaç tane var? Şimdi bakım oldu. Bakımdan sonra isim değiştirme attım. Bir de eklenmemiş. Şunu da ben üç tane tabii beraber alalım. Ne fark ediyor bu? Neydi bu? Bir, iki, üç. Aa, parça yokmuş ya. Bunun parçası yokmuş. Benim işim var şu an, parçayla uğraşamayacağım. Çıkmam gerekiyor. Bunu gelince atarız artık ya. Şu an saat sekiz dokuz gibi. Neyse ben çıkayım, bugün işlerim var, onu halletmem lazım. Videoyu da kapatayım. Bu arada biraz zaman geçti. Girememiştim oyuna ben de. Bu arada isim değiştirme atmıştım Y C'de. Evet, şimdi çıkartacağız. Elemanı da çıkartalım. Altı, yedi, dokuz.
Ya bu son orta ekleme yani. Ya geçmezsen büyü yiyeceksin yani. yüzde otuz. Geçmezsen büyü yiyeceksin yani. Hızlandırma hızlandırma yok ki atayım şimdi. Neyse. Gelince bakalım gelecek mi? Şimdi bir zırh aldım. Şu zırh nerede? Bekle. Şunu yüzde kırkla bırakacağım. S T R almak isterdim de neyse. Bu da güzel yani. İleride Hydra Midra atarız. H P absorbe lazım olur. Ekleyelim bir tane. Evet, kullanalım. Tamam, kullanmayalım. Şimdi buna mı alsam buna mı alsam bir kararsız mı? Neyse bileziği atalım. Bilezik daha cazip geliyor diye. Neyse. Bir ona bir ona atalım. Şöyle yapalım. Neyse bir bunu atalım. Bir de buradan bunu atalım. Rüzgar direnci al, ateşin gücü al. Bunu sonradan tekrardan atacağız bakalım ne gelir. Şimdi geldik şu zırha. Eklenmemiş. Neyse buna bir büyük ekleme atalım artık. Yani. Yan çara vereyim, yan çar değil mi? Depoya koyayım hatta. Ya da en son şunu şeyini yapayım. Niye zaten bu mübarek ne ara açtım bu kadar. Yüklendi. Hmm. Ha, biz bunu bir daha üstüne ekliyoruz. Şimdi Dandanakan'dayız. Sime deneyeceğiz. Buraya güzel bir para verdim. Buranın geçmesi, dur bakayım bir hesaplayayım kafada. beş, dört tane geçse yine bize kafi ya. Yok arkadaş, bu sefer totem yapacağım. Geçen totem yaptım. Biraz zarar vardı. Biraz zararı kapattım totem yaparak simya basarken. Arada öyle video alıyorum, arada almıyorum. Basıyoruz. Yan A B heyran yan. Allah'ım yarabbim. Bu botlar hala yaşıyor mu lan böyle? Şöyle yapalım. Yarım delaş taktiği. Delaş mı? Neydi o adamın? iki üç. Sen de geçersen. Hmm.
Güzel. Şu an zararımız yok. Güzel lan. Bunu satarım ha. Ninja Sura. Neyse lan yanlış gördüm ya. Ben bu şamanı savunma görmüştüm. Neyse boş. Bu da gider lan. Oo tamam tamam. Her türlü kârdayız hacı. Güzel güzel, bunları direkt pazara atayım ben. Sonradan tekrar bir safir bakalım. Damlarakan'da safir peynir ekmekten daha hızlı gidiyor. Yani sudan hızlı gidiyor yani. Bak altı won oldu. altı altı daha on iki, on üç won hatta. on üç. Alıp denesem mi lan? Şu an kârdayım aslında. Neyse şu pazarı kurayım da ben bir denerim belki. Nerede burada pazar? Şimdi geldik bir silme deneyeceğiz. Deneyelim direkt ya. Bak amına koyayım. Sen de cenabet başlamazsın ki. Sonuç ne olursa olsun zarar var. Evet. beş on zarar şu an. Neyse öbürlerine sayalım. Kaç won var? yüz yirmi üç won var. Şimdi su sana sekiz yaptım. Demin bir kere daha dokuz denedim de onun videosunu almadım ya. Bunu bakalım tek dokuz, e, bu sefer basacağız dokuz yani. Aha şu an bastım. Ha. Yok ya. Ya şu an bunda olsa bunları bakarım da dokuz. Yok. Aga be. Ben şu kalkanı denedim. sekiz yaptım. <clears throat> Daha önce de sekiz yaptım. dokuz denedim, geçmedi. Perşemen attım bir kere, yemedi. Metal ve <clears throat> demirci vuracağım. Nerede metal? Hı.
Biraz şöyle zorlayayım bakayım. Dur ya, bir tane daha demirci var. Evet. Evet. Metali aldım, tekrar geldim. Hı. Bu sefer direkt vuralım ya. Bakayım ne olacak. Hı. Niye? Film izliyorum yandan, acaba ondan mı öyle yapıyor ya? İnternette laf var gibi ya. İnsan kalkan basmasını hiç sevmiyorum ya. Ne koyayım, ölüm gibi geliyor ya. Heh. Hmm. Bakayım sekize falan yanacak. Ne yaptın lan o kadar? Bu kadar yanılır mı ya? Allah cezanı versin ya. Şunu kapatayım da ben yine sekiz yapayım şunu ya. üç beş kuruş kar yaparım diye <laughs> psikolojik olarak geriliyoruz ya. Lan onu dedim hemen sekiz oldu. Şimdi demirci var. Hop. Lan oğlum ne oluyor lan sana? Ha? Cezanı vermesin ya. Demin böyle tak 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 yaptım. Hemen böyle. Ama bu sefer lan dilin imanın yok mu senin ya? Bak. Hadi lan artı iki olacağım bu bakalım.
Allah belanı.
Kendine bağlamayı en iyi sen bilirsin. Doğru konuş.
Kalkanı gider ayak tekrar sekiz yaptım. beş on sansı yani artık daha kaçarı yok desem yeri yani. on mu on bir mi oldu artık neyse, on iki oldu mu yuh artık ya. Oğlum dinin imanın yok mu senin ya? Yine yandı ya. O tövbe estağfurullah.
E sana dedim oğlum, gel bunları şeptem yapalım.
Hı?
Yü- yük-
Ne, değil mi?
Harun.
yüksekleri satarız, parayı kırarız.
Lan ateş ayakkabısını dedim tekte sekiz oldu lan. dokuzu deneyeyim mi?
Kanki vallahi hiç oraya karışamam. Niye dersen basarsın yanar. Belki bassan dokuz olacak.
Ne, ne olacak oğlum, yanarsa kendi ayakkabını verirsin bana.
O çok kötü psikoza sokuyor.
<laughs>
Bendeki artı altı oğlum. <laughs>
Hassiktir.
Oğlum ver ver, kabul et oğlum. Şerefsiz.
Tamam tamam ver olur. Okey.
Lan üstünde bir tane ay taşı var. Onu da denemek istiyorum. Aha da denedim.
Tamam yanarsa moruk benim ayakkabımı vereceğim.
Yandı amına.
Artı yedi olanı alacağım senden. Kabul.
Aha yandı, Allah belanı versin.
Gel vereyim benim ayakkabımı.
Kimileri kaldı, kimileri geçti.
Olmaz.
Boşa didindi, yanlışı doğrusu bak.
Baran şey Harun kulağında kulaklık mı var birader?
Konuşuyor hala.
Aa tekrar sekiz yaptım lan. Bıraktım artık tamam.
Sana bana kalmaz her şey fani.
Komando için diyorsan hangi sesini kıstım ben onu.
Herkese tonla, bize ise koklatıyor.
Kalsın müzik ya, sorun yok.
Şu yalan dünya.
Dünyada.
Sebo ben şu senin sesini bir duyayım bakayım ya.
Dönüp dönüp duruyorum etrafında, görmüyor musun aklım kaçıyor bir bak.
Konuş bakayım Sebo. Sebo.
Biliyorsun.